Merhabalar, ben geldim. Her seferinde farklı bir saçla geliyorum biliyorum ama bu sefer saçımı beraber açacağız. İnşallah bu sefer becereceğim. Çünkü normalde ben çok fazla kendi saçımı açmıyorum, akıtıyorum falan. Çok uğraşmıyorum, öyle çok açık bir renk istemiyorum. Böyle turuncunun üstüne falan genelde kullandığım renkler tuttuğu için. Ama bu sefer saçımı komple açacağım. İnşallah yakmadan. Yani yakacağımı pek düşünmüyorum. Maşallah saçlarım bayağı dayanıyor her şeye. Ee, daha önce ben böyle bir kere açtım ama benim bir özel günüm vardı. Ona yetişmek için aslında açtım. Ee, onu videoya çekmemiştim. Çünkü böyle bir iki gün içinde yetişmem gerekiyordu. Ama iptal olunca dedim devamını videoya çekeyim. Ee, açıcı almıştım daha önceden zaten. Bunu göstermek istiyorum. Şöyle bir açıcı aldım. Fiyatı beş T L'ydi. Kadıköy'de neydi? Ee, Sıla Kuaför Malzemeleri diye bir yerden aldım. Çilek Sokağı'nın başında. Çok uygun şeyleri var. Gerçekten çok uygun şeyleri var. Yani böyle gratiste falan satılan şeyleri de satıyor. Daha da uyguna satıyor yani. Güzel bir yer. Tavsiye ederim orayı. Onun dışında saçlarımı yakmadan inşallah <laughs> hayırlısıyla bitireceğiz. Klasik boyama, açma tişörtüm. İki tane böyle feda ettiğim tişörtüm var boyama ve açmaya. Bir tanesi bu zaten. Belli oluyor her yerden. Siz de böyle yapın. Yoksa tişörtler falan bu. Kurbağa gibi gözüküyorum ben ya. Şuralarda falan böyle atladığım yerler var. Dediğim gibi aceleyle yaptım yetişmek için. Onları ilk, ilk başta açacağım. Böyle saçım benim masmaviydi. Böyle şöyle. Ee, bunu boya akıtıcıyla akıttım. Mordu normalde. Bu arada gerçekten çok önemli, çok şey bir tavsiye vermek istiyorum. Eğer saçınızın böyle mesela diyelim boya hemen akıyor ya. Diyelim işte mor. Hemen akıyor ya. Ama başka boyaları da <laughs> yapmayın, ne olacağını bilmiyorum. Ben mora yapıyorum genelde. Eğer saçım mavi ise ya da turkuazsa üstüne moru direkt sürmüştüm. Hatırlıyorsunuzdur. Ee, yani şöyle sevmiyorsanız eğer altından böyle sarı sarı saç çıkmasını benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Ben direkt turkuaza mavinin üstüne moru boyuyorum. Ve böyle aktıkça morun altından böyle mavi, böyle hafif hafif mavi tonları çıkıyor. Ve böyle o sarı iğrenç <laughs> renkler gözükmüyor. Böyle sanki böyle omreymiş gibi, böyle parça parça boyanmış gibi, böyle yarısı mor yarısı mavi falan çok güzel duruyor. Çok yakışıyor.
Böyle tekrar tekrar boyama ihtiyacı hissetmiyorsunuz güzel duruyor diye. Bunu gerçekten tavsiye ederim. Deneyebilirsiniz ama çok koyu bir rengin üstüne tutar yani yaparsanız muhtemelen tutmaz. Benim gibi böyle böyle turkuazın üstüne, açık mavinin üstüne falan yaparsanız çok güzel oluyor mor yani. Böyle mavili morlu çok tatlış bir şey oluyor. Ya ben saçımı bundan böyle iki yıl önce falan bir kere açtık. Yani abimle açmıştık, canım abim. Ee, şey nasıl diyeyim, benim saçlarım böyle buraya kadar <laughs> falandı. Ama böyle benim saçlarım çok yıpranmıştı ve ben inatla saçlarımı kestirmiyordum. Böyle daha da böyle kop-, sürekli böyle kopuyordu. Yani elimle böyle benim bir huyum var, öyle kopartıyorum. Bakıyorum ben böyle kopartmaya başladım, o saç kesilecek demektir benim için artık. O zaman bir yapmıştık, açmıştık böyle. O zaman böyle yarısı turunculu, yarısı platinli böyle değişik bir renk olmuştu ama mor içinde, hatta koyu bir mor içinde. Çok güzel tutmuştu ama saçımı kesmek zorunda kalmıştım. Çünkü bayağı bir yani kötü durumdaydı uçları artık, böyle yarısı şurada yarısı şurada falandı saçlarım normalde. Çünkü ben beş altı yıldır kızıla boyuyordum. Sürekli boya boya boya. Bir de güzel bir boya keşfedememiştim. O yüzden böyle Neva Color falan alıyordum. O saçımı iyice mahvediyordu. O yüzden yani daha önceden bir tecrübem var aslında. Yani birkaç kere daha da açtım ama çok açmadım. Turuncuya kadar falan akıttım, bıraktım. Şimdi komple açacağız. Önce bu koyu yerlerden dediğim gibi başlayacağım. <laughs> Uğur olsaydı iyiydi. <laughs> Arkadan gösterirdi bana buralarda var diye böyle ben şey yapıyorum. <laughs> Fotoğraf çektiriyorum onu arkadan. Sonra fotoğrafa bakarak orayı boyuyorum. Şöyle bir karışım yaptım. Burada üç kutu var. Yetmeyecek biliyorum. Ama saçımı arama kısalttırdığım için yeteceğini düşünüyorum aslında. Siz arama kısalttırmayın. Attırmayın. <laughs> Benim saçım çok aşırı aşırı gür olduğu için boya falan yetmiyor. O yüzden ben sürekli arama kısalttırıyorum. İlk dakikadan yere döktüm. Umur görmeden temizleyeyim. Asla öyle bir şey yapmadım. Dökmedim yani. Aa, bu arada <laughs> şey diyebilirsiniz. Sen daha saçını yeni mora boyamadın mı? Bu renk ne diyebilirsiniz. Ben e, onu çok önceden boyamıştım. Yüklememiştim. Yani ev taşıdık falan, araya bir şeyler girdi. Ondan sonra e, onu yeni yükledim. Fakat işte ondan sonra ben saçımı tekrar akıttım. Çünkü daha önce bahsetmiştim. Bir tane boya vardı. O boyayı kaldırmışlardı, bulamıyordum. O boyayı bulunca ben tekrar saçımı açmaya karar verdim. Çünkü gerçekten çok güzel bir boya ve ama işte <laughs> sadece açık saça tutuyor.
Kuaför bile tutturamadı, siz düşünün artık. Ben tutturursam yeminle bu kuaföre küfür ederim. Bir dakika. Ben önce koyu yerlerden başlayacağım. Oralara sürmemem gerekiyor. Dalmamam <laughs> gerekiyor. Oraları önce sürüp sonradan açık yerlere süreceğim. Çünkü açık yerler zaten açılacak. Hemen buraların önce açılması gerekiyor. Arkaya komple sürmek zorundayım. Umur'u markete salladım. Dedim sen git, ben video çekeceğim. Şu an ihtiyacım var ona. <laughs> Geri dön. Neredeyse. Burada ben bu rengin gerçekten bana yakıştığını düşünüyorum. Yani buranın. Bunun değil. <laughs> Yani düşünün şey geziyorum. Yani sadece bereyle geziyorum bunlar gözükmesin diye. Geziyorum derken artık dışarı çıkmıyorum, o gerçi ayrı bir şey de. Böyle şey balkona falan çıkıyorum. Bazen karşıdan insan çıkar. Yani böyle insan çıkarsa şey yapıyorum. Bere şey kapşonu kapatıyorum hemen. Ya aslında diplere sürmemem gerekiyor. Çünkü ben saçımı boyamam biraz zaman alacak. Yani o yüzden dipler yine çıkacak. Dipleri yine tekrar açmam gerekecek. O yüzden aslında dipleri sürmem pek bir şey fark ettirmiyor bana. Önemli olan maviliklerin, sarılıkların biraz daha açılması. Ya bu arada saçlarım aslında çok kötü durumda değil. Yani şuraları falan gayet iyi durumda. Fakat ben uçlarına takığım. Hatta kuaföre gittim. Uçlarım yanık değil mi, yanık değil mi falan dedim. O da değil aslında dedi. Dedim bence yanık. Çünkü ben şey saçımı işte o en son boyadıktan sonra fön çektirmek için kuaföre gitmiştik. Orada ertesi gün önemli bir gündü. Dedim ki bir gün da dayanırdım falan. Dedi ki fönün üstüne düzleştirici yapalım. Birkaç gün dayansın diye. Dedim ki yakmaz değil mi ben, çünkü düzleştirici kullanmıyorum. Yok dedi, yakmaz. Arkadaşlar saçı bir yıkadım. Uçlarda tiftik tiftik dedim senin yapacağın işi de.
Ya böyle bir hani böyle artistleniyorlar ya. Yok zaten işte e, fön çektikten sonra işte bir yerler bir şeyler oturuyor da işte moleküller şöyle oluyor da böyle bir şeyler anlattı. Hani böyle insan şey diyor. Ha öyle mi? Ne kadar bilgili bir abi. Öyle değil aslında. Yandı. Yandı. Ay bir de şeye çağırdı beni. Dedi işte e, şey işte yeni bir ara makas atma şeyi var. Ara makas attırma, aralardan böyle saçlarını keserim. Allah'tan gitmemişim. Herhalde kel kalırdım. Gözünüze sakın yaklaştırmayın. Gerçekten uzaktan bile yakıyor yani. Ben bir de korkudan sa- çok saçımda açıcı tut- tutamıyorum yani. Böyle en fazla on beş yirmi dakika durup hemen yıkıyorum. Bu arada normalde ben açıcıyı e, banyoda yaparım. Hani bir şeylere dökülmesin, bir şeyler sürülmesin diye. Fakat şunu öğrendim. Saçı açarken sıcaklığı çok önemliymiş. Yani hep aynı sıcaklıkta olması gerekiyormuş. O yüzden böyle mesela diyelim balkon, işte balkona çıktınız saçınızı açtıktan sonra ya da işte banyoya gittiniz, soğuğa girdiniz, sıcağa geçtiniz ya, o saç açılmıyormuş o yüzden. Ben de böyle şeye odada yapıyorum. Biraz ölüyorum kokudan ama inşallah olacak. E bir de şey diyebilirsiniz. Hani bu kız niye uğraşıyor? Direkt işte morun üstüne hiç akıtıcı sürmeden, mavi yapmadan böyle direkt açıcı sürseydin diyebilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var. Ben morun da üstüne açıcı sürdüm. Ama morun üstüne açıcı sürünce o saç turuncuya açılıyor ilk başta. Yani morun altındaki katman böyle, hani morun içinde kırmızılık da var ya. E, o yüzden e, şey direkt böyle kırmızı tonlarından direkt turuncuya açılmaya başlıyor. Fakat mavinin içinde kızıllık olmadığı için hani maviye akıtıp sonradan açması benim için daha kolay. Yani direkt çünkü sarının tonlarına açılıyor. O yüzden ben ilk başta uğraşıyorum bu akıtma için. İsterse mavi olsun yani benim için fark etmez. Böyle böyle yavaş yavaş açıyorum ki çok yıpranarak açılmasın. Bir de şey yapıyorum ben. Bittikten sonra streçliyorum. Ondan sonra üstüne biraz makine tutuyorum. Fön makinesi sıcaklık. Öyle bekliyorum.
Ay. Üç kutu yetmedi. Dördüncüyü de açıyorum. Böyle olacağını biliyordum. Böyle küçücük paket zaten. Evet, ben şimdi gidip saçımı streçleyeceğim. Biraz da onu ısıtacağım. Yarım saat sonra muhtemelen yıkarım. Ondan sonra görüşmek üzere. Geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Şuralarda biraz maviler kalmış. Ya aslında mavi de değil de böyle su yeşili gibi. Böyle bazı yerlerinde var ama buraları falan çok güzel. Şöyle <laughs> şöyle çok güzel duruyor. Ee, ama şey tabii ben şuraları belki tekrardan açabilirim diyeceğim ama açmayabilirim çünkü benim boyam bunun üstünde tutar. Hatta ben bu kadar bile açılacağını beklemiyordum. Çünkü ben yarım saatten fazla da durmuş olabilirim böyle bulaşıkla <laughs> falan uğraşırken. Yani şuralara biraz geç başladım. Sanırım o yüzden böyle kaldı. Arkalarla şuralarla uğraşırken buraları unuttum biraz. Aslında önce buraları yapmam gerekiyordu sanırım. Ama şöyle yakından göstermek istiyorum. Ve şey, saçımda yanma yok yani, hiç yok. Uçların böyle olduğuna bakmayın, onlar ara makasla olduğu için uçlar böyle tel tel. Yani önceden de öyleydi. Yanma yok gerçekten, sıfır neredeyse. Hatta saçım <laughs> gerçekten daha yumuşak. Çok güzel de kokuyor. Yani açıcıyı gerçekten tavsiye ederim. Zaten sürekli kullandığım bir açıcı. Çok severek aldığım bir açıcı. Özellikle onu arıyorum her seferinde. Çünkü diğerlerine hiç güvenmiyorum. Yani işte böyle bir sonuç elde ettik. Aa, bu arada açtığımda yani şeyi, paketini açtığımda saçımın böyle şeydi, sıcaktı bayağı. Öyle olması gerekiyordu ama gerçekten. Bugün de böyle bir şey oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.